Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Erzurum'un Aşkale ilçesinde bir otomobil yapımı devam eden köprüden Karasu Nehri'ne uçtu. Kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi yaralandı. Bir kişi ise nehirde kayboldu. Alınan bilgiye göre akşam saat yirmi sularında Aşkale'den Tercan istikametine seyreden yirmi beş A D H üç yüz altmış altı plakalı otomobil Karaköprü mevkiinde yapım aşamasındaki köprüye yaklaştığı esnada Karasu Nehri'ne uçtu. Köprü inşaatında çalışan işçiler hemen yardıma koştu. Kazada araçta bulunan E K hayatını kaybederken N K yaralı olarak kurtarıldı. Olay yerine trafik ekipleriyle itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Trafik ekipleri yol güvenliğini sağlarken kazada araçta bulunan yolculardan İ S'nin nehirde kaybolduğu belirlendi. Polis, jandarma ve AFAD ekipleri kayıp kişiyi arama çalışmalarına devam ediyor. Tarsus Adana Gaziantep otoyolu Nurdağı kesiminde seyir halindeyken yanmaya başlayan yolcu otobüsü kullanılmaz hale geldi. Yangını erken fark ederek otuz bir yolcuyu hemen tahliye eden otobüs şoförü ise faciayı önledi. Olay gece saatlerinde Tarsus Adana Gaziantep otoyolu Nurdağı kesiminde meydana geldi. İddiaya göre Nevşehir'den Şanlıurfa'ya doğru seyir halinde olan elli sekiz yaşındaki E B kontrolündeki elli D K beş yüz on dokuz plakalı otobüste bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangını fark eden şoför otobüsü emniyet şeridine çekerek otuz bir yolcuyu hemen tahliye etti. Yolcuların otobüsten tahliye edilmesinin hemen ardından alevler otobüsü tamamen sardı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürülürken otobüsten geriye hurda yığını kaldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Tunceli'de bir şahsın restoranın yeni sahibine düzenlediği silahlı saldırıda bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de ağır yaralandı. Olay Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan bir restoranda meydana geldi.
Edinilen bilgiye göre eskiden sahibi olduğu restorana gelen H T adlı şahıs tabancayla restoranın yeni sahipleri H C ve A B'ye ateş ederek ağır yaraladı. Saldırı sırasında restoranda bulunan bir polisin müdahalesiyle saldırgan durdurularak gözaltına alındı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahaleyi olay yerinde yaptığı yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Ağır yaralanan restoran sahibi H C hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. A B'nin de durumunun ağır olduğu ve tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. İstanbul Esenyurt'ta dün akşam saatlerinde iç çamaşırlarıyla evinin balkonuna çıkan kişiyi komşuları uyardı. Kendisini uyaran komşularına mahalle erkek görsün şeklinde cevap vererek elindeki tüfek ile tehditler savuran şahıs polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olay dün akşam saatlerinde Esenyurt Balıkyolu mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre oturduğu dairenin balkonuna iç çamaşırları ile çıkan bir şahıs bir süre burada oturduktan sonra çevredeki komşuları tarafından uyarıldı. Uyarılara aldırış etmeyen şahıs kendisini uyaran çevredekilere mahalle erkek görsün şeklinde karşılık verdi. Şahıs bir süre balkonda elindeki tüfek ile çevredekilere tehditler savurmaya başladı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Balkonda elinde tüfek ile bekleyen şahıs polis ekiplerinin geldiğini fark edince silahı bırakarak kaçmaya başladı. Kimliği tespit edilen şahıs ve beraberindeki bir kişi binanın çatı kısmında polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. otuz dört yaşındaki saldırgan Z B ile A I daha sonra ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Şahsın evinde yapılan aramada bir adet ruhsatsız tüfek ve otuz dört adet fişek ele geçirildi. Emniyette ifadesi alınan A I serbest bırakılırken Z B ise işlemlerin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Elazığ'da serinlemek için girdiği Keban Baraj Gölü'nde kaybolan şahsın cansız bedeni yaklaşık iki saat sonra bulundu. Elazığ merkeze bağlı Yenikapı köyünde kırk beş yaşındaki Ahmet Işık girdiği Keban Baraj Gölü'nde kayboldu. Çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ekipleriyle jandarma, AFAD ve İl Emniyet Müdürlüğü, Sualtı Grup Amirliği'ne bağlı dalgıç ekipleri sevk edildi.
Keban Baraj Gölü'nde arama çalışması başlatan ekipler yaklaşık iki saat sonra Işık'ın cansız bedenine ulaştı. Işık'ın cenazesi otopsi için Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Samsun'da tramvayda genç bir kadının cep telefonu ile görüntülerini çektiği iddia edilen şahıs vatandaşlar tarafından darp edilerek polise teslim edildi. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Kale Mahallesi Cumhuriyet Meydanı tramvay istasyonunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre tramvay içinde genç bir kadının cep telefonu ile fotoğraflarını çektiği iddia edilen elli bir yaşındaki C A, kadının tepkisi sonucu vatandaşlar tarafından darp edilerek polise teslim edildi. Genç kadının şikayeti üzerine polis tarafından gözaltına alınan C A bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren C A, çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Mardin'de diş hastanesinin bodrum katına giren yılan itfaiye ekiplerince yakalanarak doğaya bırakıldı.
Küçük. Büyük değil. Kurbanın peşinden gelmiş.
Edinilen bilgilere göre Nusaybin Diş Hastanesi'nin bodrum katında yılan gören çalışanlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler özel aparatlarla yılanı zarar vermeden yakaladı.
Sol tarafa. Bir poşet şey var mı? Sağa da dışarı. Poşetimiz yok ama.
İtfaiye ekipleri güvenlik önlemleri altında yılanı yerleşim alanlarından uzak bir bölgede doğaya saldı. Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.